Kanalımı ilk defa görüyorsanız ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın canlarım. Bitkileri, çiçekleri ve doğayı seviyorsanız ve onlarla ilgili bilgi, görsel şölen seviyorsanız, izlemek hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Bugün karşınıza neyle çıktım? Bugün karşınıza özel tür menekşelerin ikinci hasat videosuyla çıktım. O ne demek oluyor? Şimdi ne yaptık? Menekşelerimizi dikmiştik biliyorsunuz, şey yaprakları, menekşe yapraklarını, özel tür menekşe yapraklarını dikmiştik. Ben sekiz farklı kişiden menekşe yaprağı aldım. Özel tür menekşe yaprağı aldım, diktim. Ve birinci, ikinci kademe, üçüncü kademe, üç kademe yani üçüncü, üçüncü gruba kadar ki menekşelerimiz artık anneden ayrılma vakitleri geldi. Bunların ayrımı daha küçük bunlar. Ben biraz daha büyümelerini bekleyeceğim ayrılmaları için. Ama anneden ayrılmalarının bir sakıncası olmadığı için anneleri ikinci hasata dikeceğim. O da ne demek oluyor? Şimdi anneleri ayıracağım ve tekrar dikip tekrar bebek elde etmek için işlem <laughs> yapacağım. Bunun da videosunu çok isteyen oldu. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi ne yaptık? Öncelikle elimize çok keskin, önce ellerimizi yıkadık, dezenfekte ettik. Bu konuyu özellikle çok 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 aşırı derecede hani ilgili alakalı kişiler için söylüyorum. Hijyen çok önemli. Yani bu menekşe konusunda olsun, çiçek konusunda olsun, eğer kimyasal ilaç kullanmak istemiyorsanız, kimyasal ilaç kullanmıyorsanız vesaire gibisinden, ben şu anda kimyasal ilaç kullanmıyorum. Artık kullanmam gerekir mi gerekmez mi onu da bilmiyorum. Çok usta koleksiyonerlere sordum. Koruma amaçlı ilaca gerek olmadığı söylendi. O yüzden ben de şu anda beklemedeyim. Koruma amaçlı ilaç kullanmıyorum. Bu yüzden de hijyen, hijyene çok önem veriyoruz. Yani her şeyi dezenfekte ederek kullanıyoruz. Menekşelerin olduğu odada başka çiçek olmasın. Dışarıdan herhangi bir çiçek getirirseniz, alırsanız çarşı, pazar, sera vesaire muhakkak ayrı bir yerde karantina altına alın ve bir ay kadar ayrı bir yerde dursun. Çünkü dışarıdan özellikle çiçeklerden, bitkilerden çok fazla aşırı derecede hastalık ve benzeri şeyler geliyor. Böcektir işte, küçük bit pire, bitkilerle alakalı gelebiliyor. O yüzden çok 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 dikkat edin. Ellerimi güzelce yıkadım. Sabunlu suyla güzelce yıkadım. Toprağı zaten eldivenle karıştırdım. Siyah lekeler bıraktığı için tırnaklarımda zaten hani öyle bir şey yapmasa bile zaten eldivenle karıştıracaktım. Perlit ve toprak karışımı. Toprağımız Klasman T S bir. Beni ilk defa izleyenler için söylüyorum. Toprağımız Klasman T S bir. Bilmeyenler için söylüyorum. Ve toprakla perlit karışımı. Perlit ne diye soran çok oluyor. Perlit doğal bir madde.
Bu toprağın işte nemli kalmasını falan menekşeler seviyor kısacası. O yüzden karıştırıyorum. Ha illaki perlit bulamayanlar, köylerde yaşayanlar, çevresinde bulamayan insanlar da var. Onlar için de şöyle bir şey söyleyebilirim. Hani internetten falan da alamıyorlar böyle insanlar, değerli takipçilerimiz. Onlar için de şöyle diyebilirim. Strafor, beyaz strafor, güzelce straforu onu böyle tirçekleyip o şekilde de karışım yapabilirsiniz. Hani illaki perlit de şart değil. Bu sadece toprağın havalı kalması amaçlı. Ama tabii bu toprak çok güzel, kaliteli bir toprak olduğu için menekşeler seviyor. Daha çabuk bebek veriyor, daha iyi gelişiyor, daha güzel yani. O yüzden bu toprağı tavsiye ediyorum. Başka toprak, hazır toprak kullanmadım. Biliyorsunuz ben yıllardır çam ağaçlarının altından aldığım toprağı kullanıyordum. Onu da yani hala arkasındayım. O toprak bundan da güzel. Ona perlit karıştırıp ya da strafor karıştırıp da kullanabilirsiniz. Hani alamayanlar için, klasmanı alamayanlar için söylüyorum. O toprağın arkasındayım. O topraktan kesinlikle vazgeçmiş değilim. Sadece özel tür menekşe aldığım için, üretim yaptığım için hijyenik olsun, steril olsun diye klasmana geçtim. Koleksiyonerlerin, bu işin uzmanı kişilerin tavsiyesi üzerine. Şu anda bir sıkıntı yok. Yani bu toprakla devam edeceğiz. İleriki zamanda nasıl olur bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız? Çok lafı uzattım ama bunlar çok önemli, gerekli detay şeyler gibi görünebilir ama çok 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 hayati önem taşıyan şeyler. Şimdi ne yaptık? Öncelikle her şeyimizi dezenfekte ettik. Ellerimi yıkadım. Toprağımızı eldivenle karıştırdım. Hiç kullanılmamış şeffaf pet bardaklara doldurdum. Perlitle karıştırıp falçata, ben falçata kullanıyorum. Jilet de kullanabilirsiniz. Bisturi de kullanabilirsiniz. Ama muhakkak, muhakkak bakın özellikle söylüyorum, çok keskin bir alet olsun. Yani jilet keskinliğinde bir alet olsun. Hani makasla, bıçakla falan yapmayın. O zaman dokular daha çok zedeleniyor ve bebek vermesi daha sıkıntılı oluyor. Özellikle keskin bir alet tercih edin. Ve bu tercih ettiğiniz keskin alet mutlaka çok keskin ve steril edilmiş, dezenfekte edilmiş olsun. Şimdi biz ben bunu kolonya ile dezenfekte ettim. Zaten bıçağı da yeni değiştirmiştim. İkinci hasatı alacağımız anneler ve bebekleri burada. Birazı burada yani. Birazı masaya sığmadığı için geride bıraktım. Şimdi bir de şuna değinmek istiyorum. Özellikle özel tür menekşeler için, özel türler için. Yani bu sadece menekşeler için geçerli değil. Özel tür sardunya var, özel tür hoya var, özel tür, özel tür, özel tür. Her çiçeğin özel tür, yani hibrit denilen, özel üretilen Türleri aşağı yukarı var. Ben menekşeler için konuşuyorum. Bunlarda isim çok önemli. Muhakkak isimlerini verin. Karıştırmayın. Aynı fideyi ya da yaprağı alma riski var. O yüzden isimler çok önemli. Bir isim listesi hazırlayın. Satış yapanlar için olsun, koleksiyonerler için olsun, İşte evinde keyfi öyle hobi amaçlı bakanlar için olsun. İsimler, yani bu özel türlerin isimleri çok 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 önemli. O yüzden hepsini numaralandırın ya da ya da isim koyun. Bir şey yapın yani. İsimler önemli. Ben numaralandırdım. Numaralandırdığım bütün numaraların isimlerini bir deftere yazdım. Öyle daha kolayıma geldi. Herkes farklı bir şeyler <laughs> yapıyor. Ben de farklı bir şey yaptım. Şimdi isimler üzerinden tek tek yapacağımız için çok uzun işlem olacak. Hani ben bunların hepsini tek tek uğraşmaktansa topluca kesip topluca dikebilirdim. Ama isimli olduğu için hepsi tek tek yapacağım. Şimdi yakından da size nasıl kesim yaptığımı, nasıl dikim yaptığını yaptığımı hepsini tek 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 göstereceğim.
Şimdi canlarım, güzellerim, yakından size nasıl kesim yaptığımı göstereyim. Şöyle arka taraftan bunu jiletle de yapabilirsiniz. Dediğim gibi keskin bir alet olması şart. Şöyle bebeklere zarar vermeden anneyi kesiyorum. Tabii şimdi çekim yaptığımız için biraz zor olacak. Ama normalde daha basit, pratik oluyor. Endişeniz olmasın. Bebeklere zarar vermeden anneyi tam dipten şu şekilde, bakın gördüğünüz gibi ayırdım anneyi. Bunu tekrar verev bir şekilde kesip dikimini yapacağım. Bakın dibi de bebek gördüğünüz gibi. Annenin sadece dip kısmı kaldı. Bebeklere hiç dokunmadım. Hiç yani dokunmadım. Hiç zarar vermedim. Gayet güzel bebekler şu anda düzgün bir şekilde bunlar kendi başlarına büyümeye devam edecekler. Yani bu şekilde ayrım yap, yapan arkadaşlar var ama bu şekilde ayrım yapmayacağım ben. Çünkü bu şekilde ayrım yapıldığı zaman sera falan yapmak gerekiyor. Tutunamayabiliyorlar. O yüzden biraz daha büyümelerini bekleyeceğim ben bunların. Biraz daha, yani şunu örnek göstereyim. Bundan biraz daha büyüdükleri zaman, şöyle doldurdukları zaman ayrımlarını yapacağım canlarım, güzellerim. O yüzden şu anda küçükler. Yani küçük oldukları için biraz daha böyle büyümelerini bekleyeceğim. Sonrasında ayrımını yapacağım. Şu şekilde de olabilirdi. Şimdi bunları ayırırken, yani bebekleri ayırırken anneyi kökten ayırıp tekrar dikim de olabilirdi. O şekilde de yapılabilir. İlla ki hani şimdi hemen kesip de anneyi yeniden hasata sokmaya gerek yok. Ama Ben bunu daha uygun gördüm. Zaman açısından daha uygun gördüm. Hem de havalar soğuk, ısınıyor, sıcak oluyor ve sera yöntemi biraz daha riskli olacağı için bir an önce herkes yerini bulsun diyerek acele ettim. Şimdi hepsini numarasına göre, ismine göre dikeceğimiz için bunları şimdi ben hepsini topluca kesmiyorum. Şu şekilde bakın, onu da göstereyim size. Tekrar verev bir şekilde kestim. Bakın, çok fazla uzat, uzun yapmayın verev şeklini. Basit bir şekilde koysanız yeterli. Şu şekilde diktim. Hafiften bastırdım ve olayımız bitti. Bu ikinci hasatımız ve bunu birazdan göstereceğim nasıl bir işlem yaptığımı tekrar hepsini bitirdikten sonra devam edeceğiz canlarım. Evet canlarım, güzellerim, tek tek hepsini diktik, numaralandırdık, isimlerini verdik. Bu arada yapraklar çok büyümüş. Epey büyümüş, yani kutuya sığdırmak çok zor oldu. Şöyle bir kutuluk daha yine hazırladım ben. Onları da aynı bir şekilde yapacağız. Kutuya dolduracağız. Bu kutuyu şimdi ne yapacağız? Bu kutuyu şimdi ağzını kapatacağız. Kapat kızım ağzını. Bu şekilde tarihini atacağız ve ledli rafıma koyacağım. Sizin ledli rafınız yoksa ışıklı bir yere de koyabilirsiniz. Bol ışık alan bir yere. Sakın güneşe koymayın. on gün hiç ağzını açmadan kapalı bir şekilde tutacağız. Nemini takip edeceğiz. Yani bu nem şu kısımda, üst kısımda şakır şakır sulanma olursa ağzını açıp bir gece bekletin. Ama hafiften bir buharlaşma olursa sıkıntı yok. Devam. Açmayın. Şimdi bunu ışıklı yere koyacağız ve on gün hiç dokunmayacağız. Ve öteki kutumuza da başlayalım canlarım.
Şimdi ne yaptık canlarım? Anneleri bebeklerden ayırdık. Aynı geçen seferki şekilde dikimini yaptım. Kutuyu kapattım. Işıklı yere koyacağım. Bir kutuyu hazırladım. Diğer kutuyu da aynı şekilde isimlerini yazarak, numaralarını vererek aynı şekilde yerleştireceğim ve olayımız bitecek. on gün sonra açacağız ve bebek vermesini bekleyeceğiz. on gün boyunca kapağı hiç açmayacağım. Bunu da bilginiz olsun. Sulamasını da nasıl yaptık? Diktikten sonra sadece yarım çay kaşığı koydum ben. Toprağım biraz nemli. Toprağınız nemli değilse eğer bir çay kaşığı koyabilirsiniz. Kaşığın ucuyla koydum. Dediğim gibi nemini kontrol edersiniz. Zaten ertesi gün hemen nemi belli olur. Çok aşırı nemli olursa, şakır şakır böyle kutudan sular damlayacak şekilde nemli olursa yapraklar erir. Mutlaka takip edin nemini. Su çok az olması gerekiyor. Çok çok az olması gerekiyor. Sera yönteminde o çok önemli. Bir de şimdi havalarda ısındı. Sıcakta sera, sıcakta sera çok daha sıkıntılı bir durum. O yüzden çok dikkatli şekilde takip edin. Yapacaklarımız <laughs> bunlardı canlarım. Umarım bol bebekli güzel bir hasat gerçekleştiririz tekrar.
Umarım sizin de çok çok daha güzelleri sizin olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Güzel günler, hayırlı günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.